Evet, bu sayfada da İstemi' ilel cümelil atiye, aşağıdaki cümleleri dinle. Thümme sonra imle el ferag bi kelimetil münasibe, aşağı boşlukları doldur uygun kelime ile. Önce bir dinleyelim. Sonra buralara ne gelmesi gerektiğini zaten burada söylüyor.
التسجيل 96. استمع إلى الجمل الآتية ثم املأ الفراغ بكلمة مناسبة. ألف. كان الدواء قليلا وصار الآن متوافرا.
Eddeva yazıyoruz.
باء. اقتصر التعليم قديما على أبناء الملوك وأضحى اليوم متاحا للجميع.
Mutah.
تاء. كان أحمد طالبا ثم أصبح مهندسا.
Ahmet. Esbaha.
ثاء. كان العالم الإسلامي موحدا لكنه أمسى اليوم مقسما.
Muvahhaden. Emsa. El yevme mutakassimen gelmesi gerekiyormuş.
التسجيل 96.
Şu baştaki ikinci kelimeyi bir kere daha dinleyelim.
استمع إلى الجمل الآتية ثم املأ الفراغ بكلمة مناسبة. ألف. كان الدواء قليلا وصار الآن متوافرا.
Devaun kalilen. Sara. Sara. Evet, buraya da sara geliyor. Deva kalilen ve sara. Mütevafiren. Önce ilaç azdı, şimdi çoğaldı. Peki. Aşağıdaki kısma bakıyoruz. İkra el atiye el ayetel ati. Aşağıdaki ayeti oku. Sümme ecib anil esileti. Sonra soruya cevap ver diyor. Kâle Allahu Teala şöyle buyurdu. İnne salate tenha anil fahşai vel munker. El Ankebut 45. ayet-i kerime. Namaz ahlaksızlıktan ve kötülükten alıkor. Ayet-i kerime bu. <clears throat> Uzkurul ibadet el varide fil ayet. Ayette geçen ibadeti söyle diyor. Es-salat yazacaksınız burada. Uzkurul mekasidel müteallika biha vektubha. İlgili, onunla ilgili amacı söyle ve onu yaz diyor. <clears throat> Namazın amacı Allah'a bağlanmak idi. Daha önce geçtiği yerlerde. Onu nasıl ifade etmişti?
Önceki sayfamıza dönersek burada <clears throat> hemen bakalım. Ne demişti burada? Li sılatil abdi bi rabbihi. Evet, namaz kulu Rabbine bağlayan bir ibadettir diyebiliriz. Es-salatu ibadetun sebepli sılatil abdi bi rabbihi. Sılatul abd bi rabbihi yazmamız da yeterli. Evet, diğer sorumuz mel maksud bil fahşa vel münker. Fahşa ve münkerden kastedilen şey nedir? Maksat nedir? Evet, bu soruya cevap vermek biraz daha bilgi gerektiriyor. Bu soruyu geçebilirsiniz. Ahlaksızlıklar, <clears throat> fahşa, fuhşiyat, seyyiat, münker. Kulli şey bi zıttı et-takva. Takvanın zıttı olan her şey diyebiliriz. Da min indik, kendince cevap ver. Kelimeten münasebeten, uygun bir kelimeyle filfera boşluklara sara, buraya bir şey güzel oldu anlamına gelen bir kelime yaz. Evet, bu alıştırmada da min indike kelimeten münasibeten fil fera, boşluklara uygun kelimeyi min indike, yani senin seçtiğin, istediğin anlamında uygun kelimeyi koy diyor. Sara oldu nokta nokta cemilen, bir şey güzel oldu diyeceğiz. Mesela ne diyebiliriz? Saral amelu cemilen, mümkün. Yani iş güzel oldu. Saral beytu cemilen, ev güzel oldu gibi uygun bir kelime oldu anlamına gelecek. İsterseniz aşağıda da bazı örnekler vermiş. Mesela esbaha, burada sara, esbaha, efa, emsayı başına getir diyerek burada söylüyor. En-nur zayıf demiş mesela. Sara nur cemilen, ışık güzel oldu diyebilirsiniz. Saral habl metinen, ip sağlam oldu şeklinde yapabilirsiniz. Esbaha oldu. Mütekaddimen öncü, ileri giden. Esbahat talibu mütekaddimen öğrenci öncü oldu, ileri giden oldu. Ezha yine oldu, gündüz vakti oldu anlamında bu da. Müzdahimen kalabalık oldu. Es-suk diyebiliriz. Çarşı. Es-suk müzdahimen kalabalık oldu. Emsa akşamladı, bir şey akşam oldu anlamında. Hazinen üzgün oldu. Emsa el musafir hazinen yolcu üzgün oldu, üzüldü anlamında. Emsa el beytu hazinen ev akşam hüzünlü oldu da diyebiliriz. Yani buraya uygun birer isim getiriyoruz. Fiilin faili oluyor. Sonu ötreli oluyor. Ondan sonra gelen kelime de üstünlü oluyor ve elif alıyor. Dikkat ederseniz mütekaddimun demedik, mütekaddimen, cemilun demedik, cemilen dedik. Biz bunlara dil bilgisinde Sara'nın ismi, Sara'nın haberi, Esbaha'nın ismi, Esbaha'nın haberi şeklinde söyleyeceğiz. Evet, burada da yine başlarına şuradan seçtiğiniz kelimeleri getireceksiniz. El habl metin. Sara'yı getirebiliriz buraya. El beyt garib, ev yakın oldu. Buraya da yine emsa ya da edha, esbaha, esbahayı verdiği için başka bir kelime seçebiliriz.